Günaydın.
Günaydın abi.
Nasılsın?
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Eyvallah, ne olsun. Sabah oldu geldik işte yine. Şimdi ikinci gün bugün. Ha, ilk gün kazımaları yaptık.
Evet.
Bir beton astarını attık.
Evet. Sıvı harcı, kalın ince sıvı harcı yapıyoruz abi.
Kalın, kalın sıva. Ha. İyi hadi bakalım. Sonra önce kalını yapacağım diyorsun. Sonra inceyi yapacağım.
Evet. Evet abi.
Bunu şimdi nasıl hazırlıyorsun? Bunun içine önce su mu kattın? Ne yaptın?
Aynen, önce su kovanın 1/4 oranda su dolduruyoruz.
Heh.
Yani torbanın da yani 4'te 3 oranda da torbanın içindeki kanın sıvı harcını döküyoruz.
Anladım.
Şimdi matkapla karıştıracağız.
Heh.
Güzel bir kıvama geldiği zaman da duvara süreceğiz. Sonra da ince harç yapıp o kalın harcın üzerine süreceğiz.
Tamam.
İşlemi süngerleyip bitireceğiz.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Evet. Yani şey bizim malların üzerinde duracak.
Tamam, yapışacak.
Aynen.
Ha, malaya yapışacak arkadaşlar bakın.
Aynen böyle düşmeyecek.
Tamam, tamam, tamam. Çok önemli.
Evet.
Arkadaşlar bu işler kolay gibi görünüyor da o kadar kolay değil aslında. Hani böyle ustası yapınca böyle film gibi seyrediyoruz. Şimdi biz burada kalın kullandığımız için orayı dolduruyor hemen. İnce yaptığınız zaman olmuyor böyle.
Evet.
Birkaç kat atmanız lazım. Yani bir gün atacaksınız, bekleyeceğiniz kuracak. Bir de atacaksınız doldurana kadar. Böyle uygularken bastırarak uyguluyorsun herhalde, değil mi?
Aynen bir baskı uyguluyoruz. Buradaki kalın sıvanın böyle dalgalı olması önemli değil. Sonra ince harç üzerine geleceği için o pürüzlü hepsi kaybolacak yani.
Anladım. Çok diyorsun uğraşmayın yani öyle kaymak gibi yapacağım diye.
Aynen aynen. Sadece bu amacı dolgu vermek yani.
Heh.
Şimdi dolgularımızı yaptık. İnce sıva geçtik. Yani son kat sıvaya geçtik.
Heh.
İnce sıva da iki kat şeklinde olur. O da yine boşluklar dolmak için bir defa çekilir.
Heh.
O kendini çektikten sonra son kat vurulur. Ondan sonra çekiyor, süngerliyor, işlem bitiyor.
Süngerliyoruz dedin, niye sünger vuruyorsun?
Sünger bu çeliğin izlerini kaybediyor.
Ha, şurada dur bakalım. Bir yakından bir bakalım.
Aynen şurada aynen, aynen. Bu izleri kaybediyor sünger.
Ha, onları şey gibi dümdüz yapıyor diyorsun.
Aynen.
Anladım. İyi bakalım. Bir göster bakalım maharetini, biz de izleyelim.
Evet.
Arkadaşlar usta bunu o kadar ince.
Arkadaşlar ben Rıdvan Usta'ya bir soru sordum. Dedim ki şimdi bu tabii ki astarın üzerine çekiyor şimdi ince sıvayı. Bir de bu buraya biliyorsunuz siz kalın yaptı bu doldurmak için. Bunun üzerine dedim ne kadar zamanda çekebilirsin inceyi. Dedi ki kurumasına bağlı dedi. Ondan sonra yazın olursa dedi 3 saat sonra falan çekebilirim dedi. Kışın olursa bakacağız artık havalandırmaya, havanın ısısına, işte rüzgarlı ortam mı ne.
Aynen. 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 Evet.
Belki dedi bugün dedi belki çekebiliriz dedi.
Evet.
Doğru mu? Ben yalan söylemeyeyim ki sen ustasın, ben sadece kameraman.
Evet doğru. Yok, doğru. Aynen aynen doğru.
<laughs> Peki. Kolay gelsin.
Doğru.
Şimdi eğer merak ediyorsanız tavana yapılan sıvı duruyor mu tavanda diye.
Evet.
Sıvı doğru düzgün hazırlanırsa <laughs> sürülürse böyle duruyor. Bana hep şey gibi gelirdi, yukarıya sürünce ona kafana düşecekmiş gibi gelirdi. <laughs> Öyle değilmiş meğerse ha? Ha, şimdi ne yapacaksın şimdi?
Şimdi yaptığımız ince sıvanın ikinci katını vuracağız. O da bir saat sonra onu süngerleyeceğiz, işlemimizi bitireceğiz.
Evet. Tamam, şu eski olanlar neredeyse kurudu gibi.
Aynen.
Ha, bakın zaten renk değişikliğinden belli oluyor zaten. İyi hadi bakalım. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bunların ikisi de aynı kalınlıkta aslında değil mi?
Aynen aynen aynı kaldı.
Aynen.
Evet.
Rıdvan Usta, ikinci gün.
Buyurun abi. Evet.
İşi artık toparlıyorsun, sıva işini. Değil mi?
Evet abi. Evet.
Tamam, şimdi bu odaya neler yaptık biz daha önce? Bir kazıdın.
Evet abi.
Ondan sonra üzerine bir astar attın.
Brüt, aynen brüt beton az.
Bir brüt beton astarı attın. Ondan sonra biz bunları dün yaptık. Dün yaptın yani.
Evet. Evet.
Ondan sonra bugün geldin. Önce bir derin yerlere kalın
Aynen.
sıva yaptın.
Kar, aynen.
Ondan sonra ince sıva yaptın.
Evet.
Üzerine bir ince sıva daha yaptın.
Aynen.
Doğru mu?
Evet, iki kat ince sıva yaptım.
Evet.
İnce sıvamız da kurudu. Şimdi süngerleme işlemine geçip bunun mala izlerini yok edeceğiz.
Evet. Evet. Şimdi şöyle bir yakından bakarsak aslında çok ince de olsa bir izler var. Sünger nemlendirmek için herhalde fırça.
Süngerle fırça. Aynen.
Burada bir miktar su var.
Evet.
Bize göster bakalım bu işin sırrı, sihri nasıl?
Evet.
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 Süngerleri sürekli temizlemek lazım.
Tamam. Sünger kirleniyor.
Evet.
Üzerine yapışıyor yapışıyor sıva.
Sürekli temizlemek lazım.
Evet, sürekli temizlemek lazım. Bir de böyle ilginç bir çözümü var Rıdvan Usta'nın. İki tane delikli tuğlaya bakın şey yapa yapa bütün hepsini döktü tekrar. Bakın arkadaşlar, işlem sonrasında nasıl çok iyice yakına geldim, dümdüz oluyor. Emekli mühendisten BENCEler uyarsa.